كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Kıyametle alakalı şu andaki e, en bilindik şeyler, bütün yani e, avamın da cahilin de bildiği Mehdi Aleyhisselam'ın zuhur meselesi var. Yani hala mesajlar geliyor. Yeni yeni Mehdiler çıkıyor piyasaya. Nereden bitiyor bunlar bilmiyorum arkadaşlar. Yani topraktan mı çıkıyorlar? Nereden çıkıyorlar? Domates gibi, patlıcan gibi çıkıyorlar ortaya. Yeni yeni Mehdiler, yeni yeni şubeler açıyorlar. Bilmiyorum ya. Lan BİM'de bile bu kadar şube yok ya. Hakikaten ya. Şimdi arkadaşlar, Mehdilerle alakalı mevzu çok basit. Bu adamlar hani şunu yapmıyor. Şu anda piyasada yaklaşık benim bildiğim on beş yirmi tane var. O da yani araştırsak zaten fazla çıkar da neyse. Bunların hiçbiri birbirine reddiye yapmıyor. Ya da şunu demiyor. Ya arkadaş bak şurada bir tane Mehdi var. E o sahtekar, <laughs> ben gerçek Mehdi'yim demiyorlar. Kimle uğraşıyorlar? Bizle uğraşıyorlar. Yani körler sağırlar birbirine ağırlar. Şimdi arkadaşlar Mehdi Aleyhisselam'ın özelliklerini e, burada hiç konuşmadığımız birkaç özelliği var. Onu söyleyeceğiz. Bakalım bu çıkan Mehdi'ler ne diyecek acaba? Onu merak ediyorum. Yani adamlar mesela şunu söylüyor. Bakın arkadaşlar şunu. Komediye bak. Ne diyor? Güneşin batıdan doğması neyin alameti arkadaşlar? Kıyamet alameti değil mi? Tamam. Adam ne diyor? Güneş batıdan doğdu. Yani Mehdi Aleyhisselam güneşmiş. Onların Mehdi'si batıdan doğmuş. Nereden doğmuş? İstanbul'dan doğmuş. Muhabbete bak. Bak adamlar güneşin batıdan doğuşunu neye çevirmişler? Mehdi Aleyhisselam batıdan yani İstanbul'dan doğmuş. Yani İstanbul'da çıkmış piyasaya. Allah bunlara akıl fikir versin. Amin. Bir tanesi vardı, o kayboldu bir ara. Hiç yani birkaç ay, hatta bayağı bir oldu. Baktım video video da atmıyor. Piyasada çıkmıyor. Onun adamları habire beni tehdit ediyorlardı. Öyle öyle acayip bana video atıyorlardı. Hüseyin bekle lan geliyoruz diye. <laughs> Allah Mehdi'nin işi çok bana sarmış. Neyse. Bakın arkadaşlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şeriflerde neler söylüyor? Bakın iyi dinleyin arkadaşlar. Allah rızası için bak. Kıyametin kopmasına bir gün bile kalsa Allah Celle Celaluhu o günü uzatarak benim soyumdan bir kişi gönderecektir. Bak o gelecek yine. Mehdi Aleyhisselam kıyametin kopmasına bir gün bile kalsa diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Allah Celle Celaluhu o günü uzatacak. O gün bitmeyecek. Niye? Mehdi Aleyhisselam illaki gelecek yani.
Adı adımın, babasının adı babamın adının aynısı olacak. Ya. Babasının adı Abdullah olacak. Kendisi adı Muhammed olacak. Medine'de doğacak. Medine'de doğacak arkadaş. Bizimkiler Sakarya'dan doğuyor. Bir tanesi işte Pendik'te çıkıyor. Bir tanesi Tuzla'da çıkıyor. Öteki Kocaeli'den habire bana mesaj atıyor gece on ikide. Sapık mıdır nedir? <laughs> Bir tane kadın Mehdi çıktı. Bir şeyler çıkıyor habere. Neyse. Zulüm ve zorbalık altında inleyen yeryüzünü huzur ve adalette dolduracaktır. Hadi Mehdiler. Doldurun bakayım yeryüzünü adaletle. Bu kadar basit aslında arkadaşlar bak. Bu adamların peşinden gidenler inşallah bunu dinlerler. Nerede geçiyor? Ebu Davud Tirmizi. Kaynağa bak. Bak diğer bir hadis-i şerif. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Mehdi kızım Fatıma'nın çocuklarından ve benim ehli beytimdendir. Arkadaşlar mevzu gayet açık ve net. Nerede geçiyor? Ebu Davud. Bak işte. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Mehdi bendendir. Alnı geniş, burnu ince uzun ve ortası biraz yüksekçedir. Yani burnunun şu üstü hafif bir yüksek. Burnu uzun, hafif bir yüksek. Alnı geniş. yedi sene dünyaya hükmedecek. Bizimkiler nereye hükmediyor? <laughs> Sakarya'da, İstanbul'da, Arnavutköy'de, Kocaeli'de elli metrekare mescitleri var. Orada on kişiye hükmediyorlar. Vay alamete bak, adamlardaki alamete bak arkadaş. Ya biz kimseyi küçük görmek için konuşmuyoruz da kardeşim saçma sapan iş yapmayın. Vazgeçin şu sevdadan. Hayır bak ben onların peşinde giden adamlara şunu söyledim. Arkadaşlar lütfen dedim bu ahmaklığı yapmayın. Bu adam bir gün yarın bakacak ulan Mehdi o kadar Mehdi dedim kimse peşime gelmedi. Beş kişi geldi, o da arkadaşlar maden arkadaşları geldi. E ondan sonra e kimse yok, ne olacak şimdi? Bu adam yarın bir gün havası sönecek. E bu adam yarın bir gün ölecek gidecek. Hani la bu adam Mehdi'ydi? Hani Mehdi'ydi? Ya hadislere bak sen. Ya her önüne gelen arkadaşlar Allah muhafaza ediyorum da ben şimdi burada çıkıp Mehdi'yim desem bir yüz kişi gelir herhalde peşime. Millet öyle avanak yani. Öyleler yani arkadaş, öyleler. Ali Haydar Efendi Hazretleri Kuddise sırrı boşuna demedi. Köşede eşek bağlasan diye. Eşek diyor şeyhim dese peşine giden olacak diyor. E bu mevzu bu kadar basit. Nerede geçiyor? Ebu Davud. Bak şimdi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. O zat, yani Mehdi Aleyhisselam'dan bahsediyor. İnsanlar içerisinde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti ile amel eder. İslam yeryüzüne tam manasıyla yerleşir. Evet arkadaşlar yine açık bir çek sunduk Mehdilere. İslam tam manasıyla yeryüzüne yerleşir diyor. Şu anda İslam nereye gidiyor? Geri gidiyor. Evet Mehdilere sesleniyoruz. Arkadaşlar bir el atın şu işe. Hadi bakalım. Hadi.
Söylüyoruz arkadaşlara. Bir el atın da şu dünyayı bir düzeltin be kardeşim ya. O kadar Mehdi'siniz yani. Toplansanız bir kadro kursanız, milli takım gibi kadro kurarsınız. Mehdi Spor. Öyle kardeşim öyle. Ben açık konuşuyorum. Bunlara, bu sahtekarlara prim vermeyin diyoruz elli kere. Ama millet bunların peşine hala mesaj atıyorlar. Gördüğüm hoca diyor Mehdi çıkmış. Mehdi çıkmış, ilk önce ben koşa koşa giderim buradan. Evet. Açık konuşuyorum. Çıksa ilk önce ben koşa koşa giderim. Ama yok. Yeryüzünde yedi sene kalır. Sonra vefat eder ve Müslümanlar onun üzerine namaz kılarlar. Bak Mehdi Aleyhisselam dünyada yedi sene kalacak arkadaşlar. Bizim bu Mehdi'ler çıkalı bir iki sene oldu, kaldı beş seneleri. <laughs> beş sene sonra Mehdi'ler fıs. Öyle kardeşim, kamyon tekeri gibi havaları sönecek bunların. Sonra ne olacak? Sonra o Mehdi'ler şeye dönecek. Normal bir mahalle hocasına dönecek. Biz zaten burada Kur'an kursu için dedik hacı abi diyecekler. Öyle yapacaklar. Ne yapacak yani? Adam rezil olduktan sonra bir kılıf ama hazırlaması lazım. Şimdiden söyleyeyim ben onlara. O sahte Mehdilere söylüyorum. Şimdiden ben söylüyorum. Bir kılıf bulun. Bir yalan uydurun yani. Gerçi Müslümanlar yemez. Ehl-i sünnet Müslümanlar sizin bu yaptığınız numaraları yemez arkadaşlar. Allah Celle Celaluhu bizi hakkın peşinden gidenlerden eylesin. Amin. Amin. Rabbim bizi böyle bozuk adamlardan uzak eylesin. Amin. Amin. Kaynakların hepsi arkadaşlar Ebu Davud, Tirmizi ya. Sahih sahih. Mehdi Aleyhisselam nere, siz nere? O sahte Mehdilere sesleniyoruz. Allah rızası için tövbe edin. Allah rızası için tövbe edin. Normal bir insan gibi yaşayın. Zaten bizim millet unutkandır. Unutuyorlar böyle şeyleri. Hemen unuturlar. Arada kaynarsınız yani. Evet. Allah için konuşuyoruz be kardeşim. Bana ne ya? İlk başlarda bir tane çıkmıştı. Mikrofon kullanmıyordu takvadan. Takvadan. Ama sesi de çıkmıyor. Bak mikrofon da kullanmıyor, sesi de çıkmıyor. Anam garibim böyle küçük Emrah gibi konuşuyor vır vır vır. En son bir daha baktım mikrofon takmaya başlamış. <laughs> Allah'ım yarabbim. Ya bir şey yapacaksan bak bir şey yapacaksan düzgün yap. Onu da beceremiyorlar, anladın mı? Rabbim Celle Celaluhu bizi Mehdi Aleyhisselam'a asker eylesin, amin. Amin. Ha biz görmemiz muamma, biraz zor gibi gözüküyor. Ha ama bizim niyetimiz ne? Eğer biz onu görsek biz ona asker olacak mıyız? İnşallah olacağız. Horasan'dan siyah sancaklarla gelecekler. Ha, bizimki de Sakarya'dan eline almış bayrağı. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Allah bunlara akıl fikir versin. Amin. Amin. Adnan Oktar da Mehdi'yim diyordu yani. Düşün yani. Seviyeyi düşün. Seviye buralar arkadaşlar. Her önüne gelen Mehdi olsa Hani Mehdi Aleyhisselam'ın alametlerinden biri de hani sahte Mehdiler. En güzeli bu örnek yeter yani. Rabbim Celle Celaluhu bizi ehli sünnetten ayırmasın arkadaşlar. Amin. Yani kim ne olursa olsun Mehdi Aleyhisselam'ı görsek de görmesek de yolumuz, çizgimiz ehli sünnet olduktan sonra hiçbir şey bize zarar veremez. Hiçbir şey. En fazla ne yaparlar arkadaşlar? En fazla bir yerde vururlar, öldürürler, şehit olursun. Ehli sünnet üzere bir hayat yaşarsan. Evet arkadaşlar, Mehdi'lere de buradan mesajımı inşallah ilettik. Bir daha da kimse bana Mehdi ile alakalı mesaj atmasın. Onlardan da rica ediyorum Allah rızası için. Her gün mesaj geliyor. Her gün Mehdi çıktı, Mehdi çıktı, Mehdi çıktı. Ya Rabbi.